Fahrettin Koca bir video paylaşmış internet, e, Twitter üzerinden ve orada iyi beslenen bir öğrencinin neler yemesi gerektiği, hangi besinleri alması gerektiği konuşulmuş. Beyaz peynir, zeytin, avokado, süt, kuru yemiş gibi şeylerin altı çizilmiş. Bunları ortalama bir hesaplama yapıldığında altı yüz elli liraya çıkıyor günlük olarak. yirmi gün okula gidiyor bu çocuklar. yirmi günü altı yüz elli ile çarptığınız zaman bir velinin yaklaşık on üç bin liralık yemek koyması gerekiyor bu önerilenlerle beraber. Avokado da var. Avokado bence çok ilginç. Ee, yani hani dar gelir grubunun ve insanların geçinmekte zorlandığını, yani on bir bin dört yüz iki lira alındığını düşünün asgari ücrette bir ailenin. Onun sadece o kazandığı maaşın, ki bunun dışında ulaştırma, konaklama bilmem ne hepsi dışarıda kalsın. Onun maaşına iki bin lira daha ekleyip sadece çocuğunun yemek masrafını ödemesi bekleniyor. Hayret edilecek şey.